Merhabalar. Türkiye'yi Haziran ayında Vedik astrolojisine göre bekleyen enerjilere hep birlikte göz atalım. Daha önce de biliyorsunuz seçim videolarında bahsetmiştim. Türkiye'nin önündeki süreçte maalesef ekonomisini gösteren alanlarda gezegenlerin Türkiye'yi sıkıştırma potansiyeli hala daha devam etmekte. Öncelikle bir kere ikinci parayı gösteren evinde Türkiye'nin tam karşısında Plüton yer aldığından dolayı zaten işler Türkiye'nin ekonomisi açısından, halkın satın alma gücü açısından oldukça zorlu gidiyor. Bunun yanında Haziran ayında hem Mars hem de Venüs'ün bizzat Türkiye'nin parasal enerjisini gösteren evinin içerisindeki varlığı durumu biraz daha bizler açısından zorlaştıracağı benzemekte. Şimdi hep beraber Türkiye'nin haritası üzerindeki gezegenlerin transitlerine, enerjilerine haritayla birlikte bakıyor olacağız. Sizlerin de ekranda gördüğünüz harita şu anda Türkiye'nin kuruluş anı haritası. Burası İkizler Burcu bildiğiniz gibi. Türkiye'nin yükselen burcu Hint astrolojisine göre burada bir ayımız var. Burası ise ikinci evi. Şimdi az önce bahsettiğim Mars ve Venüs'ün varlığına Haziran ayı boyunca bir bakıyor olalım. 3 Haziran'da örneğin transit eden gezegenler burada ne konumdaymışlar, ne yapıyorlarmış bir görelim. Şimdi burası Türkiye'nin ikinci eviydi. Venüs ve Mars'ı burada görmektesiniz. Türkiye'nin ikinci evini Plüton'la karşılıklı gelerek bu iki gezegen oldukça fazla şu anda sıkıştırmaktalar. Özellikle bu evde Venüs'ün varlığı, Venüs iyicil bir gezegen olarak bilinmesine rağmen Türkiye'nin 12. yani kayıplar, çıkışlar, harcamalarla ilgili evini temsil ettiğinden dolayı, yani buranın lordu olduğundan dolayı ikinci evdeki varlığı maalesef kazanılan paraların ülkemiz açısından harcanmakta olduğunu ifade etmekte. Yani bütçeyi dengelemekte Türkiye Haziran ayında da oldukça zorlanıyor olacak. Mars'ın özellikle kötücül bir gezegen olmasından dolayı buradaki varlığı da ekonomimizi sıkıştıran alanlardan ve enerjilerden bir tanesi aslında. Ayrıca Mars çok hızlı hareket etmesiyle de bilinen, ani etkiler, daha doğrusu hızlı hareket etmesi değil de ani etkiler veren bir gezegen olmasından da dolayı tam karşıdaki spekülatif kazançları gösteren evimize yaptığı görünüm oldukça can sıkıcı enerjiler verebilir. Bu döviz piyasalarında, faizlerde dalgalanmaya sebep olabilir. Haziran ayı içerisinde.
Mars'ın buradaki varlığı Haziran boyunca Türkiye ekonomisini sıkıştırıyor olacak. Aynı zamanda Mars bulunduğu noktadan Hint astrolojisine göre 8. görünümüyle Satürn'ü, yani 9. evini de Türkiye'nin kötücül bir etki altında bırakacak. Buraya başka bir görünüm yapan gezegen daha var Hint astrolojisine göre. O da Ketu. Buradan Satürn'ün üzerine bakış atıyor. 9. eve bakış atıyor. 9. ev benim seçim videolarımı seyredenlerin hatırlayacağı gibi iktidar gücü temsil eden evdir Türkiye'de. Bu noktada iktidarın, hükümetin sıkıştığını, ekonomik darlıkların üzerlerinde baskı oluşturduğunu gösteren bir yerleşim de söz konusu. Bir diğer gezegen yerleşimlerinin olduğu noktalara da odaklanacak olursak, hepinizin göreceği gibi burada Jüpiter, Ay, Rahu ve Uranüs'ün bulunduğu Koç burcunun yer aldığı noktada Türkiye'nin burası 11. evi oluyor. Ciddi bir şekilde bir sıkışıklık var. Bu tüm Haziran ayı boyunca geçerliliğini sürdürecek bir sıkışıklık. Burada Türkiye'deki halkın mutluluğuyla ilgili alanda çok dengesiz enerjiler yaydığını gösteriyor bu yerleşimler. Belediyelerle ilgili konuların ön plana çıktığı durumlar kesinlikle yaşanacaktır. Bu arada ay birkaç günde bir yer değiştirdiği için örneğin biraz daha ileri alalım tarihi. Göreceğiniz gibi burada ay 11. evden 12. eve, Boğa burcuna geçti. Fakat Rahu ve Jüpiter'in varlığı Türkiye'nin 11. evindeki yerinden dolayı halkın değişen duygularını, hızlı değişen duygularını, halktaki atmosferin hızla yer değiştirdiğini gösteriyor. Ayrıca tekrar edecek olursak belediyelerle ilgili konular da Türkiye'nin Haziran ayındaki gündemini işgal etmeye devam edecek. Hatta bu çok uzun süreli bir etki. Özellikle Mayıs 2024'e kadar Türkiye'de belediyeler, belediye başkanları, bunlarla ilgili haberler hala daha gündem yaratmaya devam edecek. Ayrıca Türkiye'nin gelirleriyle ilgili noktada da 11. ev gelirleri de gösteriyor çünkü. Çok stabil olmayan enerjiler söz konusu. 2023 sonuna kadar, çünkü 2023 sonuna kadar Rahu burada transit yapmaya Koç burcu içerisinde Hint astrolojisine göre elbette devam ediyor olacak.
Ayrıca 12. evinde de Türkiye'nin Merkür'ü görüyoruz. Şuradan tekrar biraz ayı ilerletelim, öbür eve atlatalım, kafamızı karıştırmasın. Merkür'ü görüyor olacaksınız. Merkür 12. evdeki transiti benim aklıma şunu getiriyor. Burası sırlar, skandallarla ilgili, harcamalarla ilgili evi Türkiye'nin. Merkür ise iletişim gezegeni. Buradaki varlığı özellikle bir retro sürecinin sonrasında buraya geldi. Merkür biliyorsunuz Koç burcunda geçtiğimiz aylarda yapmıştı retrosunu. Sırlar ve skandalları gösteren yerde iletişim gezegeninin bulunması benim aklıma potansiyel olarak yine bir takım sırların, halkın gözünün önünden saklanan gerçeklerin ortaya çıkmasıyla ilgili etkiler verebileceğini gösteriyor. 15 Haziran'a kadar Güneş, buradaki tarihi 14'üne alacak olursak eğer 14 Haziran'a kadar, 15 Haziran'a kadar Güneş Türkiye'nin 12. evinde yer almaya devam edecek. Sırlar ve skandallarla ilgili olduğunu söylediğim bu evde Güneş'in varlığı, Güneş biliyorsunuz devlet otoritesini, önde gelen kişileri gösteren gezegen mundane astrolojisine göre. Güneş'in buradaki varlığı bu insanlarla ilgili bir takım ifşaların olabileceğini, sırların, skandalların ortaya çıkabileceğini de gösteriyor, işaret ediyor olabilir potansiyel olarak. Bu tarihi Güneş çünkü ayın 15'inden sonra, Haziran'ın 15'inden sonra Türkiye'nin yükselen burcu üzerine gelecek. Hemen bunun da transitini ekrandan göstereyim size. Burası biliyorsunuz Türkiye'nin yükselen noktasıydı. Türkiye'nin haritasına geri döndüm. Transit esnasında Güneş buraya geldiğinde Haziran'ın 15'inden sonra Türkiye'yi çok yakından ilgilendiren bir takım kararların yönetim, hükümet tarafından alınmaya başlayacağını gösteriyor. Bunlar bir takım zorlayıcı ekonomik tedbirler de olabilir. Çünkü vergilerle alakalı bir konu olabilir, sigortalarla ilgili konular olabilir. Çünkü neden? 8. ev, yani şu nokta Venüs ve Mars'tan aldığı görünüm ve içerisinde Plüton'un olması sebebiyle ayın 15'inden sonra iktidarı ve yönetimi temsil eden gezegenin Türkiye'nin kendisini gösteren yükselen noktasına ulaşmasıyla birlikte bir takım vergi düzenlemeleri, <laughs> vergi artışları da olabilir, sigortalar gibi konuların gündeme gelebileceğini bizlere ifade ediyor olabilir. Şimdi gelelim deprem konusuna. Astrolojiyle yakından ilgilenenlerin hepsinin ortak olarak merak ettikleri konu bu. Şubat ayında yaşadığımız maalesef deprem felaketi sonrasında ben Mart ayında bir yazı yayınlamıştım. Mart ya da Nisan olması lazım.
Bu yazıda kare görünümün varlığından bahsetmiştim. Kare görünümün zaman zaman depremleri tetikleme potansiyeli yüksek olan bir yerleşim olduğundan astrolojide dem vurmuştum. Maalesef ki Türkiye'nin haritasının üzerindeki enerjiler 2023'ün tamamı boyunca bu enerjiyi neredeyse aktif halde tutuyor olacak. Şimdi bunun nasıl olduğuna bir bakalım. Kare görünümün oluşabilmesi için dörder ev arayla gezegenlerin yerleşmesi gerekiyor. Buradaki ekrana baktığımızda Ketu'nun 1, 2, 3, 4 diye saydığımızda Türkiye haritası üzerinde Plüton'la bir kare görünümün iki ucunu tuttuğunu görüyoruz. Plüton'dan başlayarak tekrar sayarsak 1, 2, 3 ve 4. Şuraya da bir çizgi çekersek Jüpiter ve Rahu'yla karenin bir köşesini oluşturduk. Sonra tekrar bir 4 saymamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4. Bu noktadan da bir çizgi çektiğimizde gördüğünüz gibi kare oluşmaya başladı. Gökyüzündeki gezegenlerin konumları itibariyle. Buradan da bir 4 ev gidelim. Venüs ve Mars'ın bulunduğu noktadan 1, 2, 3, 4. Evet, gördüğünüz gibi kare görünüm gökyüzünde oluşmuş oluyor Türkiye için. Şimdi bunun da ötesinde farklı farklı şekillerde ayın değdiği bazı noktalarda, dolunay fazlarında, yeni ay fazlarında, ay tutulması ve güneş tutulmalarında gökyüzünde daha farklı enerjiler de aktif olacak. Ve bu maalesef ülkemizdeki deprem potansiyelini tetikleme ihtimali olan göstergelerden bir tanesi. Bu illaki deprem üretecek demek değil. Fakat ihtimali yükseltiyor. Buna da yazılarımda sürekli olarak değinmiştim. İzleyenler biliyorlar, takip edenler biliyorlar. Bu illaki bunu göstermez. Fakat riski yükselten yerleşimlerden bir tanesidir. Özellikle Venüs'ün retro hareketine başlayacak olması gökyüzündeki bu enerjinin sürekliliğini arttıracak. Çünkü Venüs Hint astrolojisine göre retro yaptığında Yengeç burcuna tekrar geri dönecek. Bu geri dönüşleri esnasında ki Ay da burayı sürekli olarak tetikleme potansiyeline sahip, ayda iki kere en azından, deprem potansiyeli ülke haritamız açısından sürekli canlı kalma ihtimaline sahip. Az önce Türkiye'nin haritası üzerinde 15 Haziran itibariyle yer değiştiren Güneş'in yükselenimiz üzerine yerleşeceğini söylemiştim. 18 Haziran'da ayın da yanına gelmesiyle birlikte yeni ay fazı gerçekleşecek gökyüzünde. Bunun tam yükselenimiz üzerinde oluşuyor olmasının etkisi ise Daha önce de belirtmiş olduğum yönetim tarafından alınan bazı kararların uygulanması için, yürürlüğe girmesi için bir tetikleyici olarak çalışması mümkün. Ticari hayatla ilgili, çünkü burası Türkiye'nin yükseleni ve tam karşısında 7. ev var. 7. evde ticari ilişkileri, yurt dışıyla yapılan ticareti de temsil ediyor. Türkiye'ye olan açık düşmanlıkları da temsil ediyor. 18 Haziran'daki yeni ay süreci Türkiye açısından, ticari hayat açısından, dış ülkelerle ilişkisi açısından yeni bir takım oluşumların, kararların alınmasını tetikliyor olabilir. Türkiye haritası üzerinde dikkatimi çeken bir başka husus da şu. Mars 26 Haziran gibi bulunduğu noktada şu şekilde Aşreşa takım yıldızının 4. padasına yerleşecek. Bu Gandanta dediğimiz, boğulma dediğimiz gezegenin enerjilerinin oldukça kötü şekilde çalışmaya başladığı bir bölge oluyor Hint astrolojisine göre. Venüs'le birlikte olmasından dolayı Mars'ın ve Gandanta'ya girmesinden dolayı daha sonra da bu devam edecek. Sadece 26 Haziran'da başlayıp biten değil. Bu Temmuz'un başlarında bulacaktır. Çünkü ondan sonra Gandanta noktasında bulunan Makha takım yıldızına da girmiş olacak birinci padasına. Bu noktada Venüs'le birlikte olması bana ülkeyi rahatsız edecek bir takım kadınlarla ilgili cinayet, taciz gibi hiç hoşlanmadığımız haberlerin tekrar gündem yaratabileceğini maalesef düşündürtüyor. Mars'ın bu hareketi toplumda rahatsızlık yaratacak, kadınlarla ilgili, çocuklarla da ilgili olabilir konuları maalesef gündeme taşıma potansiyeline sahip. Mars'ın Türkiye haritası üzerindeki Gandanta yani kötücül çalışma enerjileri maalesef 6 Temmuz tarihine kadar devam ediyor olacak. Bu tarihlerde canımızı sıkan bir takım haberlerle karşılaşıyor olabiliriz. Evet, Türkiye ile ilgili Haziran enerjilerine bu ay biraz kısaca değinmek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki aya görüşmek üzere.